Evet arkadaşlar, part iki e, geldi. Yani part ikideyiz şu an. Şimdi arkadaşlar ben büyük ihtimal böyle böyle kasacağım. Deneme kasacağım. Bunda arkadaşlar ben hmm, ne lan bu? Evlat mı? Oba. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bize gelen şeye baksana. Hoppa. Oğlum elli saat vurdum lan, bir neyim alamadım. Arkadaşlar ben ikili combo biliyorum ya. Heh. Anlam. Oğlum bak. Şş, bu arada oğlum bak. Yürü git, yürü git. Oğlum oh, oh be. Ay. Arkadaşlar ortaya ele geçirdikse oyun bizim ama. Wow. Arkadaşlar Dynamite'den yapacaklarınız abi pusmak. Pusun lan. Ölümüne pusun oğlum. Oğlum şimdi ben onu alırım da. Neyse. Böylesine basalım. Oğlum. Lan yürü git. Oğlum ya of. Abicim bak şurada Dynamite çok iyi gidiyor ama oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben Dynamite'im yani. Hmm, diyecek olursanız neden abicim böyle na, nasıl diyeyim yani. Düşük kupalardasın Dynamite'la. Arkadaşlar ben kasmıyorum. Arkadaşlar ben hesabı bırakmıştım. Hoppa hop. Bir ayda arkadaşlar bu hesaba girilmiyor. Oğlum bak. Oğlum Edgar sanki sıfıra indirecek amına koyayım. Ara sıra küfür alabilirsiniz.
Oğlum çok güzel saklanıyorum lan. Böyle devam etsem nasıl? Bak o dislike'ını var ya. Senin var ya ben. Oğlum bak Edgar'cığım bak. Kaşıma. Lütfen bak. Sövülmeni, sövülmeni istemiyorum. Hop. Amına. Ya. Hop hop bam bam. Spike'la bir versus bir hop. Bam. Abicim bu kadar iyi oynanır mı lan Dynamike'la? Hoppa hop. Oğlum bir insan amına koyayım. Hop bam bam. Oğlum. Hoppa hop bam bam. İşte bu. Bitti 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 bitti. Arkadaşlar böyle oynamalısınız bakın. Oğlum bu arada şaka maka yirmi üç kademe olacağım lan. O inler var ya. Ne? Oğlum bilmiyorum ne olmuş lan? Mega kumbaradan. Oğlum mega kumbara etkinliği var mı? Demon gitti. Azikin şu an yirmi bin. kırk bin. Yuh ama yuh ama yuh ya. Neyse abicim. Biz en iyisi pusa pusa ilk üçe kala kala abicim bu videoyu yirmi beş like yapalım. Oğlum yapabilir miyiz lan? Oha, Kenji geldi oğlum. Nah. <clears throat> Yaparız bence. Oğlum yanıma da Kenji'ni atmazsın be. Yanıma da gel sen. Şimdi abicim Kenji'ni at. İşte hop hop. Oğlum bak siktir git amına koyayım ya. Siktir git amına koyayım ya. Allah Allah. Oğlum adam benim üzerime rushlıyor ya. Bildiğin adam dedi sana kafayı takıyorum, seni rushlıyorum, öldürüyorum amına. Oğlum bu arada arkadaşlar ben bu Frank'i alırım. Neyse abicim pusalım. En iyi şey pusmaktır. Hop hop bam bam. Oğlum çok korktum lan. Öl lan. Oğlum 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 yakınlarda Mortis var ya.
Anam anam anam. İsmini bir hayra koymuş. Senin hayır olunca benden de sniper olur. Arkadaşlar bir tane no moving challenge yapacağım. Şunun içerisine. Oğlum. Uy işte bu. Oğlum yürü git yürü git yürü git. Gelme. Aferin. Oğlum herkes şu an pusuyor, yemin ediyorum ya. Gelme lan, yürü git. Oğlum siz teaming mi oldunuz lan bu kupalarda? Amına koyduklarım. <laughs> Hoppa hop. Bom. Lan hayır ya. Hayır lan. Oğlum teaming olmayın lan. Teaming olmayın. Abicim teaming oluyor lan. Bak. Şimdi nasıl ben abicim. Oğlum sinirlenmeyeyim ya. Wow, wow. Oğlum teaming oluyorlar. Sonrasında geliyorlar benim. Oğlum altı yüz kupayız lan. altı yüz kupa teaming olmuyor. Alo. Sikici bitsin. Yallah yallah. İnandık inandık. Aha. Oğlum üç milyon hesabıysa bu. Aga. Aga lütfen minik aga. Dokunayım aga. Ananı. Oğlum ne amına koyayım ha? Ne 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 ne? Cana mı susadın amına koyayım? Bam. Hoppa hop bam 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 hoppa. Allah gelme. Oğlum bak gelme. Oğlum şunun ultisi dolacak ya o. Maç başından da istemiyorum aksesuar atam. Hoppa hop. Oğlum hemen. Oğlum burada kit geldi. Kit geldi. Hop bam bam bam. Hop. Bom. Mondi diyalog. Durun. Bu. This is my problem. Oğlum koş. Hop. Gelme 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 lütfen gelme. Oğlum hala. Oğlum. Bari birbirinizi gebertin lan. Oğlum teaming gibi bir şey oldu lan. Oğlum ne oluyor? Bu ikisi. Ha doğru ya, amına koyayım amına koyayım. Lan yürü git amına koyayım ya.
on, on saniye. Evet evet. İşte bu, işte bu, işte bu. Kazandık ha. Kazandık. Yok lan. Artık kupa aldık manasında kazandık. Bir, bir, bir geldim. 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 Hop. This is my problem, my not problem, not. Arkadaşlar kazanamazdık da. Oğlum altı yüz otuz bir olduk lan. Çok güzel gidiyoruz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bay bay.